Ebeveynlerin ayrılması çocuk üzerinde mutlaka etkiler yaratmaktadır. Ancak çocuk üzerinde yaşanan en büyük problem boşanma öncesi ve sonrası anne babanın sergilediği tutumlar. Birçok ebeveyn boşanmanın çocuk üzerinde oluşturabileceği etkilerini düşünüp evliliklerini devam ettirme çabasına girdiği görülmektedir. Fakat çocuk için boşanmayıp ev içerisinde sürekli tartışmalar, şiddetli geçimsizliklerin yaşanması, istenmeyen etkilerin yine de yaşanmasına neden olacak. Kimi evliliklerin ise boşanma ile sonuçlanması, evliliğin sürdürülmesinde yaşanan hasardan daha az hasarla kurtulmaya neden olabilmektedir. Ev içinde birer yabancı gibi sadece çocuğun olumsuz etkilerle karşı karşıya gelmemesi adına evliliği yürütmeye çalışmak çocukta daha kalıcı hasarlar oluşmasına neden olacak. İlişkiyi toparlamak adına çiftlerden sadece birinin adım atıyor olması da o ilişkinin kurtulmasında yeterli değil. Bu nedenle sorunun çözümünde çocuk belirli bir olgunluğa gelene kadar birer yabancı gibi evde yaşayıp mutsuz bir evliliği sürdürmeyi beklemek yerine her iki çiftin evliliği sürdürmek için ya da ayrılabilmek için birlikte adım atmaları oldukça önemlidir.